Amerika Birleşik Devletleri dahil on ülkenin Ankara Büyükelçileri Osman Kavala serbest kaldım, kalsın bildirisi sonrası geri adım atmıştı. Yaşananların yankısı sürüyor. Biz de ekranlarınıza getirmiştik. İşte bugün de mecliste grup toplantılarında gündemdeydi konu. M H P lideri Devlet Bahçeli hem elçilere hem de Anayasa Mahkemesi'ne çok sert sözlerle yüklendi. İşte detaylar.
M H P lideri ise bir kez daha uyardı.
Herkes haddini bilsin, saygısızlığa, kural ve hukuk ihlaline lüzum yoktur, tahammülümüz hiç yoktur.
M H P lideri Devlet Bahçeli Kavala'ya yüklendi bir kez daha. Sınır dışı edilmesini istedi.
Bu Sorosçu'nun mahkemesi karara bağlanır ve hüküm verilirse önce cezasını Türkiye'de çekmesi, sonra da vatandaşlıktan çıkarılarak on büyük elçiden birisinin ülkesine gönderilmesi artık milli bir zarurettir.
Büyükelçilerin geri adımının önemli olduğunu söyleyen M H P liderinin hedefinde Anayasa Mahkemesi de vardı.
Terörist Demirtaş'ın yanında duran bu mahkemedir. Sorosçu fitnenin yanında konuşlanan bu mahkemedir. Sorarım sizlere, Anayasa Mahkemesi kapanmasın da hak ve hukukun itibarı mı kaybolsun? Terörle mücadelenin aması, fakatı, eğeri olmaz, olamaz.
M H P lideri Bahçeli ön şartsız destek vereceklerini söyledi.
Bu konunun tartışılacak, konuşulacak, müzakere edilecek bir yanının olmadığını kararlılıkla beyan ediyorum. Herkes tarafını belirlemelidir. Cumhuriyet Halk Partisi samimi olmalıdır, dürüst olmalıdır, duyarlı olmalıdır. İp ise hem nalına hem de mığına vurmaktan derhal kaçınmalıdır.